Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Qırımtatar masallarından olan Babasız Çocuğu anlatacağım. Eski zamanlarda bir elmas tüccarı mezarlıktan geçerken bir insan kafası bulur. Kafatasının üstünde "Bu adam ölmeden önce 80 adamın kafasını kesti. Öldükten sonra da 80 adamın kanına girecektir" diyen yazıyı okur. Bunu okuyan tüccar büyük bir şüpheye kapılır. Ölmeden önce ya pehlivan ya cellat olup bu işi yapsın, öldükten sonra nasıl yapacak diye uzunca bir kendi kendine bu işi düşünür. En sonunda kafatasını alıp kendi evine gelir. Kafatasını bir havanda döver, bir teneke kutuya doldurup sandığa saklar. Günlerden bir gün tüccar uzak memleketlere gider. O zamanlar tüccarlar bir yere giderken deve ile giderlerdi. O bu defa 1-2 yıllık bir sefere çıkar. Kızı babası gittikten sonra sobalı evi derleyip toplarken sandığı da düzenler. Sandığın içinde teneke bir kutu bulur. Meraklanıp kutunun kapağını açar. Kutunun içindeki tozu görünce hayret eder. Düşünür, topraktır herhalde deyip kutuyu yerine koyar. Gel zaman, git zaman, günlerden bir gün kız kendisinin hamile olduğunu öğrenir. Kız meseleyi annesine anlatır. Annesi kızının hamile olduğunu onaylar. Aylar geçer, günler dolar. Kızın doğuracağı gün gelir. Kız bir oğlan doğurur. Şimdi çocuğun adını ne koyalım diye düşünürler. Kızın büyük annesi, çocuğun babası belli değil. Bu nedenle onun adı İbnül Gayib, yani babası belirsiz olduğu için babasız çocuk deyip anarız der. Çocuğun adını böyle koyarlar. Birkaç yıl sonra tüccar evine döner. Tüccar evine döndüğünde evde çocuk sayısının arttığını görür. Karısına, "Kızı evlendirdiniz mi?" diye sorar. Karısı olup biten her şeyi tüccara anlatır. Tüccar ona hiçbir şey söylemez. Fakat çocuğun terbiyesiyle de okuluyla da fazlasıyla ilgilenir.
Çocuk günden güne büyüyüp 5-6 yaşına geldiğinde okula gitmeye başlar. Okumayı öğrenir. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra tüccarın evine dış memleketlerden bir takım büyük tüccarlar gelir. Tüccarlar bir sürü kıymetli taş getirirler. Tüccar da bu kıymetli taşların birçoğunu satın alır. Tüccar satın aldığı taşları evin ortasına getirir. Karısı ve kızı bu taşların içinden en iyilerini seçerler. Çocuk da bunların seçtiği taşların arasından en iyilerini ayırır. Fakat çocuğun bu yaptığını kimse önemsemez. Onlar çocuğu oynuyorlar zannederler. Çocuk taşları ayırdıktan sonra taşların bazılarını büyük annenin önüne sürer. Çocuk onu bu babasına olarak görüp "Bunlar asıl taşlar değil baba, oyuncak" der. Tüccar da bu sözlere önem vermez bile. Çocuk bir daha "Baba bakınız zarar edersiniz" deyip bırakır. Sonra tüccar onun söylediklerini dikkate alır. Bir de baksa ne görsün? Çocuğun söyledikleri doğru çıkar. Tüccar taşları satan tüccarları araştırmaya başlar. Bir süre sonra onları bulur. Onlara taşların gerçek değil de sahte olduğunu söylerler. Tüccarlar bu işe şaşırırlar. Birisi "Ya bunu sana kim söyledi?" diye sorar. "Biz kaç yıldır bu taşın nasıl bir taş olduğunu anlamak için dolaşıp duruyorduk. Fakat hiçbir zaman bulamadık" derler. Tüccar onlara bunu bu çocuğun fark ettiğini söyler. Tüccarlar çocuğun kendi taşlarını da ayırmasını rica ederler. Tüccarların ricası kabul edilir. Çocuk onların taşlarını da ayırıp verir. Tüccarlar bununla yetinmeyecek olurlar. Çocuğun kendilerine verilmesini isterler. Büyük babası olan tüccar çocuğu onlara vermez. Çocuk kendisinden söz edildiğini anlar, büyük babasına kendisini tüccarlara vermesi için rica eder. Büyük baba bunu hiç istemese de çocuğu tüccarlara vermeye mecbur kalır. Onlardan çocuğun terbiyesine ve okuluna ayrıca önem vermesini rica eder. Tüccarlar buna çok sevinip kabul ederler. Kendi memleketlerine geri dönerler, çocuğu şehir mektebine okutmaya başlarlar. Çocuk 17-18 yaşına gelir, bütün hayvanların dilinden anlamaya başlar. Günlerden bir gün şehrin büyük bir veziri kendi ailesi ve cariyeleriyle birlikte bahçeye çıkar. Bu vezirin 40 tane cariyesi varmış.
Bunlardan da en büyüğünün adı Kamilce adında bir genç kızmış. Cariyeler bahçe içinden akan sudan balık tutup onları padişahın camlı sofrası önünde duran su kovasına bırakırlar. O arada vezir niyedir bilinmez Kamilce'nin yüzünü kapattığını görür. Ona "Sen yüzünü kimden saklıyorsun, yoksa bir erkekçi mi gördün?" der. Kamilce "Hiç kimse yok vezirim. Ben bu işime geldim. Daha yüzümü hiçbir erkeğe göstermedim. Uçan kuş bile benim yüzümü görmedi. Kuşların da balıkların da erkeği var. Ben yüzümü onlardan bile sakladım" der. Balıkların bu hareketi veziri meraklandırır. Bu arada balıklar kızın sesini duyup ses çıkarmaya başlarlar. Balıkların bu hareketi veziri meraklandırır. Vezir tellalarını bağırtmasını, ilanların yapılmasını emreder. O ilanlarda "Hayvanların dilinden anlayan bir adam varsa gelsin. Ona istediği kadar bahşiş de veririm" der. Bu emir babasıza da duyurulur. O bu işin nasıl olduğunu merak eder. Oradan doğru vezirin yanına varır. Vezir ona meseleyi anlatır. Babasız kovanın yanına gider. Kovanın içinde doğru eğilip balıkların söylediklerini dinlemeye başlar. Bu arada balıklar kızın sesini duyup ses çıkarmaya başlarlar. Balıkların bu hareketi veziri meraklandırır. Vezir tellalarını bağırtmasını, ilanların yapılmasını emreder. O ilanlarda "Hayvanların dilinden anlayan bir adam varsa gelsin. Ona istediği kadar bahşiş de veririm" der. Bu emir babasıza da duyurulur. O bu işin nasıl olduğunu merak eder. Oradan doğru vezirin yanına varır. Vezir ona meseleyi anlatır. Babasız kovanın yanına gider. Kovanın içinde doğru eğilip balıkların söylediklerini dinlemeye başlar. Balıklar babasıza "Vezirin 40 tane cariyesi var. Bunlar büyük Kamilce onun odasında gizli bir şeyler var" derler. Ondan sonra cariyelerin odasında sevgililerinin de yaşadıklarını söylerler. Babasız bütün bunları vezire bildirir. Bunu duyan vezir cariyelerinin de ve onların bugüne kadar görünmeyen sevgililerini öldürür, kendinden başkalarını seven cariyeleri astırır ki. Böyle olunca babasızın büyük babası mezarlıktan bulduğu kafatasını öldükten sonra da 80 adamın kanına girebileceğini anlamış olur.